Herkese selamlar. Yaklaşık bir ay oldu. Uzak kaldık tırımıza. YouTube'a da uzak kaldık biraz. Ee, şimdi Chicago'ya doğru yola çıktık Server'le beraber. Aa, yaklaşık bir iki üç şirketle görüşmemiz oldu. Öncelik verdiğimiz bir şirket var. Şimdi oraya doğru yola çıktık. Detayları böyle biraz daha videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım size. Bu gördüğünüz Kaliforniya hiç filmdeki Kaliforniyalara benzemiyor değil mi? Hep böyle toprak, kurumuş otlar, çöl. Hiçbir şey yok ya. Şaka gibi. Ya gerçekten şu Kaliforniya'nın trafiği artık yani katlanılmaz bir hal aldı. bin sekiz yüz mil yolumuz var. Çıktığımızda iki bin yüz küsür mil yolumuz vardı. Yani üç yüz mil yapmışız. Şu an Nevada'ya girdik. Bir de önümüzde trafik tıkanıyor. Hadi bakalım. Ya çok garip bir şekilde Apple Maps ya da Google Maps'ten bu bir buçuk saatlik trafiğin neden olduğuna dair hiçbir bilgi alamadık. Burada bir uygulama var Citizen diye, orada da yoktu. Yani yaklaşık bir saat geçti. Gittiğimiz yol herhalde bir beş altı metre falandır. Fazlası yok. Biz de bir saattir diyoruz ki trafik neden tıkalı acaba? Ya neden olabilir? Gayet doğal bir şey abi. Adam uçak indirmiş. Ne var ki yani bunda? Evet. Şimdi biraz bu yeni şirket hakkında konuşalım. Şimdi bu yeni şirket, daha doğrusu iki tane şirketle tamamen okeyleştik. Bunlardan bir tanesi benim daha önce çalıştığım bir şirket ki hani oraya hiç hiçbir şekilde dönmek istemiyoruz. Bu ilk görüşeceğimiz, daha doğrusu başvurularımızın ve ön kaydımızın yapıldığı ilk şirket Litvanyalı bir şirket. Yani Avrupalı bir şirket. Yaklaşık bin tane tırları var aktif olarak Amerika'da çalışan. Çok büyükler. Yani koşulları, şartları, sundukları imkanları duyduktan sonra açıkçası ilk buraya karar kıldık. İlk bu şirkete geçeceğiz. Herhangi bir problem olmazsa e, direkt buraya artık hani tırlarımızı teslim alıp yola çıkacağız. Yani hiçbir şekilde zorbalık yok. Hiçbir şekilde puşlamaları yok. Araçların hepsi iki bin yirmi beş model, iki bin yirmi altı model yeni tırlar. Yani bakalım, umarız yani istediğimiz gibi olur. Ya tabii ki önceliğimiz güvenlik, arkasından arıza olmaması bizim için. Ama tabii bir de yeni kasa ya da böyle çok yaşlanmamış bir Volvo yakalarsak benim için şahane olur. Çünkü gerçekten Freightliner sürmekten artık gına geldi. Yani Amerika'da direkt bu Freightliner'lar çöp olarak geçiyor. Ve ben de haliyle artık Freightliner sürmek istemiyorum. Kısmet bakalım.
Ya öyle bir yola girdik ki iki saattir bir tane benzinci bulamıyoruz. Yani bu saatten sonra ya herro ya merro, yani ya yolda kaldık ya da bu benzini aldık artık. Başka çaremiz yok. <laughs> Ya Allah, benzinciye geldik ama ya nasıl geldik hiç bilmiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam artık araba göstermeyi bıraktı ne kadar menzil, mesafe kaldığını. Şimdi içeri gireceğiz, bir elimizi yüzümüzü yıkayacağız artık. <laughs> Abi gece çok saçma bir otelde kaldık. Ulan kırk beş dolar mı verdik, elli dolar mı ne verdik? Bu yol kenarındaki cinayet otellerinden bir tanesinde kaldık yine. Neyse, kazasız belasız otelden çıkmayı başardık. Böbreğimiz de duruyor, <laughs> kolumuz bacağımız da duruyor. Allah gerçekten ya, oteller çok korkutucu duruyor ama ya aslında burası için çok normal yani. Hani buradaki oteller bu şekilde zaten. Ah, neyse, sabah ettik, problemimiz yok. Yine yoldayız. Ee, yeni şirketten bir iki güzel bir update aldık. Şimdi onları bir netleştirelim. Ondan sonra artık onun haberini vereceğim size yavaş yavaş. Yani çok güzel güncellemeler geldi. Yani bizim de sabah sabah gerçekten keyfimiz çok yerine geldi. Evet, e, bilgi onaylandı. İkimize de iki bin yirmi altı model Freightliner ayarlamışlar. Yani, e, araçların milleri çok düşük. Arıza riskleri çok düşük. Hani bundan dolayı biraz keyfimiz <laughs> yerine geldi açıkçası. E bir de yeni araba olması tabii insanı biraz teşvik ediyor. Hani biraz da tahrik ediyor yani, tamam burası olsun ya dedik <laughs> şimdilik. Tabii şu an için sadece hani kağıt ve yani kağıt üzerinde ve telefonda anlaşmış vaziyetteyiz. Henüz herhangi bir kontrat veya ona benzer bir anlaşma imzalamadık. Şirkete gidelim, şirketi görelim. Artık ona göre bir karar vereceğiz çünkü. Chicago'da da kaybedecek çok zamanımız yok. Yani araba para yazıyor, otel para yazıyor, yediğimiz içtiğimiz para yazıyor. Evdeki faturalar devam ediyor <laughs> gelmeye, onlar da durmadı maalesef. Artık yavaştan bir karara geçeceğiz biz de. İstiyoruz ki bir an önce gidelim, çalışalım, hemen paramızı kazanmaya başlayalım. Çünkü gerçekten bir ay ara verdik, bu bize üç dört ay olarak geriye yansıyacak. E tabi Colorado'ya kadar gelmişken de ufaktan bir yol videosu yapmazsak olmaz değil mi? Hadi sizlerle beraber. Ya gerçekten şu gün batımı yani beni benden aldı. Resmen günümüzü yaptı desem yeridir. Çok güzel gözüküyor ya. Çok güzel.
Ya aslında burada çok yaygın ama belki daha önce görmemişsinizdir. Burada benzin pompalarında, tabii bu fiyatlar çok ucuz da, böyle bir reklam yayınlıyorlar. Ve bu reklam müzikten dolayı biraz garip bir yere gidiyor galiba.
But not too spicy.
Uyandık yine. Yine yollara çıkacağız şimdi. Küçük bir kasabada kaldık. Şimdi McDonald's'tan kahvaltı. Ondan sonra yollara. Tipe bak sabah sabah. <laughs> Gece buz tutmuş. Yerlerde bir şey yok gibi de. Şu an zaten artı on derece olmuş sabah. Kaçta kalktık? Biz yedi gibi kalktık. Sabah kalktığımızda eksi beş derece dışarısı. Gece herhalde sekizlere falan düşmüştür. Ama yine bayağı soğuk. Neyse hadi yola çıkalım. Evet, burası kokmuyor ama bu sefer de buraya şunun filtresine çok fazla ilaç sıkmışlar. İçerisi iğrenç bir parfüm kokuyor. Yani vallahi canımız çıktı ya. Saat oldu iki buçuk. Sabah sekizde kalkacağız. Rahat uyuyalım diye otele geldik. Yani rezalet ya. Vallahi bir buçuk saatte neredeyse oda arıyoruz. Bir de gittiğimiz her odanın kartı kapıyı açmıyor. Sürekli kart değiştiriyoruz. Odaya gel, oda değiştir. Kapıya gel, kart değiştir. Bir buçuk saatimiz gitti ya. Şaka gibi. Bir de televizyonu açık bırakmışlar. Neyse. Burası da bizim yeni odamız. Yani zaten böyle bir otelden ne bekleyebilirsin ki yani? Olacak olan bu işte, bu kadar yani. Abi sabah sabah böyle havaya uyandık. Eksi iki, eksi üç derece. Tabii gece yatmamız ikiyi üçü buldu. Yani çok iyi uyuduğumuz söylenemez. beş saat falan bir şey uyuduk. Hemen seriden bir duş aldık, kalktık. Hava kapalı. Biz biraz Chicago merkeze uzağız. Bir otuz mil falanız herhalde. Chicago merkeze kar düşmüş, bayağı ağır. Herhalde onun soğuğu buraya geldi. Şimdi gideceğiz şirkete. Şirketle bazı ciddi problemler var dün gece başımıza gelen. Onları bir konuşmamız lazım. Ona göre devam edip etmeme kararı alacağız. Ona göre bir sürüş testi yapılacak. Yani sürüş testinden sonra da işte uyuşturucu testi falan olacak. Ulan suratım kızarmış ya. Uy, çok soğuk. Biz tabii mont falan filan da almadık Kaliforniya'dan geldiğimiz için bizde öyle mont falan filan öyle bir şeyler yok yani. <laughs> Bakalım gideceğiz şimdi. Görüşeceğiz. Bir ısıtıcı problemi var tırlarda. Dün benim tırı vermişler ama e, tır ısınmıyor. Yani Webasto dediğimiz bir sistem var, onun olması gerekiyor. Webasto yok tırlarda.
Şimdi gideceğiz, onları konuşacağız. Olmadı alternatif bir şirketle oraya geçiş yapacağız. Çok yorulduk ya. Yeni tırımızı aldık. Yani tırın bu hali gerçekten içler acısı. Server'in tırını yetiştiremediler bir türlü. Hala hazır değil. Şu an tır bu şekilde. İki kişinin mutfak malzemesini, alışverişini falan filan yaptıydık. Artı eşyalarımız, çantalar, bohçalar, bilmem neler. Air fryer'lar, yani burası bile dolu. Yani nasıl uyuyacağız hiç bilmiyorum. Dün gece zaten uyuyamadık. Malum oda değişiminden dolayı üç tane oda değiştirmek zorunda kaldık. Yani bu gözlerin hepsi dolu. Bütün raflar bilmem neler dolu. Nasıl uyuyacağız bilmiyorum ama ölüyoruz yani uykusuzluktan. Bakalım çekeceğiz bir ayar. Adam inanıyor ya, yapacak.
Tabii ki de.
Tırın haline bak, kafayı yersin ya. Her yer her yerde.
Ne oğlum, şurada iki gün sabredeceksin lan. İki gün.
Oğlum benlik bir şey yok. Ben yatağımı yaptım. Sen tamamen kendinden sorumlusun.
Bana iş yaptırmıyoruz zaten ama. Da yani.
Bir de Pikachu'muz var orada.
Hop. Tamam. Burası boşaldı.
Eyvah eyvah eyvah. Nasıl uyuyacağız ya? Vallahi.
Burada da. Lan.
Kırdın kırdın. <clears throat>
Hayır oğlum. Bu hava kaçırıyormuş zaten.
Yatağı açıyor.
Açıldı bu.
Yatağım oldu bedavadan.
Ananı. Neyse, yapacak bir şey yok. Allah dedi ki yat sen burada. Açılırsın.
Spiderman gibi adam ya. Evet, eğitim konusunda çok ciddi. Bugün üçüncü günümüz. Server artık sıkılmaya başladı resmen. Biraz da darladılar bizi ama yapacak bir şey yok abi, adamlar ciddi. Burası şirketin dinlenme alanı şoförler için. İçeriye halı saha yapmışlar. Hem çocukların e, takımlarını yetiştiriyorlar hem şoförler için. Pimpon masası var. Bir arkada bilardo masası falan var. Videoyu burada kapatıyoruz. Bir sonraki video çok iyi olacak. Kaçırmayın.